Emekliye bayramda şeker gibi müjde geldi. Bayram ikramiyesine ek ikramiye on bin T L'ye yükseldi. Tüm emekliler başvuru şartı ile ikramiyeden faydalanabiliyor. Kurban Bayramı'nda emekliye yeni müjdeler gelmeye devam ediyor. Bayram tatili olmasına rağmen emekliler için ödeme sürüyor. Tüm emeklilere ek ikramiye müjdesi verildi. dört A dört B dört C emeklisi olmak fark etmiyor, on beş milyon emeklinin tamamı bayramda da başvuru yaparak ikramiye ödemesi olabiliyor. Üstelik bayramda şeker gibi müjde de verildi. Bayrama özel ikramiye miktarı arttırıldı, on bin T L'ye yükseldi. Az önce bankalar duyurdu, emekliler vakit kaybetmeden başvuru yaparak bayram bitmeden önce I B A N numarası üzerinden ödeme alabilecek. Emekli promosyon müjdesinin detayları haberimizde. S S K BAĞ-KUR memur emeklisi ve ehliyet emeklisi milyonlara bayram öncesi birçok müjde gelmişti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, açıklamasında emekli maaşlarının erkene çekildiğini duyurmuş, aynı zamanda bayram ikramiyesi ödemelerini de hesaplara geçeceğini açıklamıştı. Bayram geldi ama emeklilere müjdeler bitmedi. Bir yeni müjde de bugün verildi. Milyonlarca emeklinin hesabına ek ikramiye geçecek. Az önce açıklama yapıldı, emeklilere tam on bin T L ek ödeme geliyor. Bu ödeme emekliye başvuru şartıyla verilecek. Aynı zamanda emekliler bayram tatili olmasına rağmen A T M'den ödeme alabilecek. Bankalar duyuru yaptı, bayramda da emeklinin yüzü gülecek. Başvuru süreci devam ediyor, bayram bitmeden başvurunuzu yaparak maaşa ek on bin T L ikramiyeyi kapabilirsiniz. Emekli on bin T L ek ödeme detayları haberimizde. Emekliye bayramda da müjdeler geliyor. Emekli vatandaşlara müjdeli haberler bayramda da bitmiyor. Bayram öncesi emeklinin yüzünü güldüren birçok karar alınmıştı. Güzel haberler bayramda da geliyor. Emekliye maaş ek on bin T L ödeme duyurusu az önce yapıldı. Özel bankalar harekete geçti, başvuru yapan emeklilere bayramda da ödeme var. Sadece üç yıllık maaş alma sözü vermeleri durumunda emekliler tam on bin T L'yi bayramda I B A N numarasından alabilecek. Bankaya gitme derdi yok, sadece online başvuru yaparak ödeme hala alma hakkınız var. Emeklinin yüzü bu haberle güldü. Kurban Bayramı'nda da emekliye ödemeler akmaya devam ediyor, para muslukları açılıyor. Üstelik emekliler için tüm şartlar kolaylaştırıldı. Bugün hesaplara geçiyor. Emekliler başvuru yaptıktan sonra beklemek zorunda kalmayacak. Emekli promosyon ödemeleri aynı gün içinde hesaplara yatacak. Türkiye İş Bankası, Akbank, I N G Türkiye Finans Bank, Yapı Kredi Bankası, Türkiye Ekonomi Bankası başta olmak üzere hemen hemen tüm özel bankalarda kampanya şartları değişti. Emekliye özel verilen ek ödeme için artık beklemeye gerek yok, aynı gün içinde hesaplarda olacak. Ekli de aranan şartlar da değiştirildi. Sadece üç yıllık maaş alma taahhüt vermek yeterli oluyor. Vakit kaybetmediğin bak, beklemeden ödeme almak için başvurunuzu yapın.